Merhaba arkadaşlar, bugün Stardew Valley'de sizi zengin edecek ya da bilmenizin size çok yarar sağlayacak on tane bilgiyle geldim. O zaman hadi başlayalım. Size yıldız meyvesiyle başlayalım. Yıldız meyvesini bu otobüse binerek çöle giderek alacaksınız. Çöle geldikten sonra bu dükkanı bulmanız gerekiyor. Sonra bu ablamızdan yıldız meyvesini dört yüz altın karşılığında alabilirsiniz. Bu yıldız meyvesi tohumu oyundaki en pahalı tohumdur ve size en fazla karı getiren tohum da budur. Eğer kısa yoldan zengin olmak istiyorsanız bu yıldız meyvesi tohumunu alın derim. İkinci bilgimiz hayvanların önemi olacak. Kış gelmeden önce alabileceğiniz kadar hayvan alsanız iyi edersiniz. Çünkü kış geldikten sonra tohumlar büyümez. Size üçüncü olarak da otomatik toplayıcı almanızı öneririm. Eğer otomatik toplayıcı alırsanız sütleri otomatik olarak sağar ve yünleri otomatik olarak keser. Ve her gün gelip buradan toplayabilirsiniz. Dördüncü bilgimiz ise yer mantarları. Yer mantarlarını domuz yetiştirerek alabilirsiniz. Domuzlar büyüdüğü zaman dışarı çıkıp yer mantarı bulabilir size. Yer mantarlarını alıp da hemen satmamanız lazım. Çünkü yer mantarlarını alıp da bunlara koyarsanız size daha fazla gelir olacaktır. Size beşinci olarak da at almanızı öneririm. Eğer at alırsanız gideceğiniz yere daha hızlı gidersiniz. Ve eğer bir şapkanız varsa da ata takabilirsiniz. Size altıncı olarak önereceğim şey ise bu balçıkça kümesinde böyle çitler dizmeniz. Eğer böyle çit dizerseniz balçıkça burada olur ve siz buradan rahatça gidip istediğinizi yapabilirsiniz. Balçıkça sizi rahatsız etmez. Size yedinci olarak önereceğim şey ise Stardew Valley Expanded modunu kurmanız. Eğer Expanded modunu koyarsanız fazladan karakterler ve çok fazla etkinlik görebilirsiniz. Size sekizinci olarak da kitap bulmanızı öneririm. Eğer kitap bulursanız açıklamadaki verdiği gücü verecektir size. Çok fazla kitap var burada. Bulabileceğiniz kadar bulmanızı öneririm. Dokuzuncu olarak size prizma parçası varsa buraya gelmenizi ve sağ klik atmanızı isteyeceğim. Eğer buraya gelip sağ klik atarsanız size bu oyundaki en güçlü kılıcı olan Galaksi kılıcını verecektir. Onuncu ve son bilgimiz ise eğer kedinize full kalbiniz varsa kedinize sağ klik attığınız zaman kediniz size rastgele bir tane hediye verecektir. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like, kanalı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.